Güç aktarma organlarına geldik. Güç aktarma organları en önemli konulardan bir tanesi. Sınavda ağırlıklı olarak, düzenli olarak soru çıkan bir konu başlığı. Bir kere güç aktarma organlarının görevi, motorun görevi güç üretmek, doğru mu? Bu üretilen gücün tekerleklere aktarılmasını sağlayan sisteme güç aktarma organları deniyor aslında. Parçaları debriyaj, ee, baskı balata ve kavrama da diyebiliriz buna. Vites kutusu, yani diğer ismi şanzıman, şaft, diferansiyel ve akstan oluşur. Şimdi bak, sistem şöyle çalışıyor. Motorun hareketi debriyajla isteğe bağlı vites kutusuna aktarılıyor. Hızına ve isteğine bağlı. Vites kutusundaki dişler vasıtasıyla ileri ya da geri yön verebilirim araca. Buradaki verdiğim hız ve güç şafta, oradan diferansiyele, aksa ve tekerleklere aktarılarak aracın gitmesi sağlanıyor aslında. Şimdi buradan detaylı anlatayım size. Şimdi motorun motor olduğu anlaşılır. Motorun önünde vites kutusu var. Vites kutusu ileri geri hareket etmemi ve hız kazanmamı sağlıyor aslında. Vites kutusundan sonra şuraya doğru bir T çiziyorum. Harfleri kodluyorum. Şat, şaft, aks ve tekerleklerden oluşuyor. Şuraya doğru da şaft diye kodladığım şaft, aks ve diferansiyelden oluşuyor. Şimdi size soracaktır arkadaşlar ya da tanımlarda vites kutusunun hareketini diferansiyele ileten parça, vites kutusunun hareketini diferansiyele ileten parça hangisidir? E, arada kalan parça olacak tabii ki şaft. Yani diyebilirim ki ben şaftın görevi vites kutusunun hareketini diferansiyele iletmektir. Ya da diferansiyelin görevi nedir diye sorduklarında şaftın hareketini akslara iletmektir. Aksın görevi nedir diye sorduğunda da diferansiyelin göre-, diferansiyelin hareketini çevirerek aslında te-, tekerleklere iletmektir. Böyle düşünebiliriz. Şimdi tanımlara tekrar dönecek olursak debriyaj, yani bir diğer ismi kavrama, motorun hareketini isteğe bağlı olarak vites kutusuna aktarır veya keser. Evet, debriyaj motorla vites kutusu arasındaki köprü görevini görür. Motoru kapatmak mümkün olmadığı için yavaşlamak durumunda ya da hızlanmak durumunda aynı şekilde. Bu sebepten bizim debriyaja, baskı balataya ihtiyacımız var aslında. Bu sebepten dolayı debriyaja basıyorum. Vites değiştirmek istediğimde bunu bu şekilde yapıyorum. Vites kutusunun görevine geldik. Vites kutusu aracın hızını ileri geri hareketini sağlıyor. Şaftın görevini az önce konuşmuştuk. Gördüğünüz gibi şaft arada kalan parça. Vites kutusunun hareketini diferansiyele ileten parçanın ismi şaft. Diferansiyelin görevine, diferansiyelin görevi de şaftın hareketini akslara iletmesi aslında. Aksın görevi de diferansiyelin hareketini tekerleklere iletmesi. Diferansiyelin bir diğer görevini sorarlar. Sınavda çıktı daha önce. Diferansiyelin görevi gelen hareketi doksan derece çevirme görevi var aslında akslara iletirken. Eğer ki diferansiyel sistemi arkadaysa araç arkadan çekişli, öndeyse de aracımız önden çekişli oluyor. Bunu bilelim.